Her dönemde çok önemsenen bir höyükmüş, elde tutulmak istenen bir höyükmüş. Biz bunu her tabakayı kazdığımızda çok net anlıyoruz. Zaten Mezopotamya'dan Anadolu'ya geçen, Doğu Anadolu'dan Orta Anadolu'ya geçen yolların e, kesişim noktası üzerinde, su kenarında bir su sarnıcı var e, ve her an elde olması gereken, yolun başını tutan, suyun başını tutan e, jeopolitik açıdan önemli bir yer. Evet, depremden sonra çok ağır bir felaket geçirdik. Afşin'de bu felaketin merkez alanlarından biriydi. Geçen yıldan Roma tabakalarını açmaya başlamıştık. Ee, ve bu yılda yine jeofizik radar çalışmalarının sonuçlarına göre e, alan üzerinde belirlediğimiz noktalarda yeni plan kareler açarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Jeofizik sonuçları bize höyüğün e, Roma döneminde çok yaygın olarak kullanıldığını hem domestik mekanlar açısından hem de kamusal alanlar açısından yaygın bir yerleşim olduğunu gösteriyor. Bizim tespit ettiğimiz şu an en az üç evreli bir Roma yerleşimi var. Ee, yeni açtığımız plan karelerde de bu Roma evresinin domestik mekanlarını tespit ettik. Zaten geçen yıldan arkada bir apsisli bazilikamız vardı. Ee, yine başka büyük boyutlu kamusal mekanlar olduğunda jeofizikle tespit ettik. Roma tabakalarının altından aslında bizim için bu yıl daha heyecan verici olan e, Ahamenid dönem adını verdiğimiz bir e, sürecin e, tabakalarını kazmaya başladık. E, Milattan önce beş yüz elli civarıyla başlayıp İskender'in e, seferleri sonucunda son bulan, üç yüz otuzlarda son bulan e, Ahamenid dönem ya da işte Pers İmparatorluğu'nun Ahamenid hanedanına bağlı olduğu dönemi e, tespit ettik. E, arkeolojik anlamda bizim için çok e, önemli ve doyurucu sonuçlara ulaştığımızı söyleyebilirim. Yaklaşık iki evreli bir Ahamenid e, yerleşimini mimarisiyle beraber ve içindeki prestij mallarıyla beraber, prestij buluntularıyla beraber tespit ettik. Henüz küçük alanlardayız ancak böyle e, ortak bir avlu etrafına yerleştirilmiş e, küçük odalar ve onun da çevresinde e, her biri farklı bir e, biçimde döşenmiş döşemeli alanların, çok e, ince işçilik göstererek yapılmış döşemeli alanların olduğunu keşfettik, bulduk. E, bunu bir hani sivil mimari ya da domestik bir mimariyle bağdaştırmamızın imkanı yok. Sıradan vatandaşın kendi oturduğu eve yapacağı bir mimari tarzı değil. Daha çok özel amaçlı, yani şu an hani işleviyle ilgili bir e, bulgumuz yok ama e, özel amaçlı, kamusal e, amaçlı bir alan olduğunu düşünüyoruz. Bulduğumuz bu iki evreli aşamanın, e, iki evreli mimarinin. Alttaki evre asıl e, Ahamenid dönemi, son derece özel işçilikle yapılmış mimari bir e, alan. E, içinde işte e, mermer kapların da mekan içi buluntu olarak tespit edildiği, e, fibula benzeri e, işte tarihleyici buluntularla beraber, çanak çömlek buluntularıyla beraber açığa çıkartıldığımız bir alan yangınla tahrip olmuş e, ve ardından alan kapatılıp üstüne ikinci evresini e, mimarinin yönünü değiştirerek yapmışlar. Bu yıl için bizim en güzel e, çalışmalarımızdan elde ettiğimiz sonuçlar buydu.